Baskı kurulacak çok maddeler var. Baskı kurulacak, muhalefet yapılacak ama etkin bir muhalefet metodunu oluşturamadılar. Peki burada bir şey soracağım. Cumhuriyet Halk Partisi'ne çok büyük emekler vermiş, Cumhuriyet Halk Partisi aşkı yaşamış birisi olarak size soracağım. Siz bu süreci Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı olsaydınız şu son 5-6 gündür olan süreci nasıl yönetirdiniz?
Asla cesaret edemezlerdi Rıdvan Bey. Bak bu kadar iddialı konuşuyorum. Asla cesaret akıllarının ucunda bile geçiremezler.
Nasıl yani?
Ne demek ya? Benim yani seçilmiş belediye başkanlarım, insanları gece saat 4'te gözaltına alınmaları cesaretini bile gösteremezler. Bu kadar emin olun.
Ay ne yapardınız ki yani? Sonuçta
Çok kolay. Efendim bir kere öncelikle bu sadece Türkiye'ye mahsus değildir. Dünyanın birçok ülkelerine baktığınızda demokrasiden kopmuşsa bir şeyden korkarlar. Toplumsal muhalefet. Toplumsal muhalefetinizi örgütleyememişseniz, bakın bugün oluşan toplumsal muhalefette kendiliğinden oluşan bir toplumsal muhalefettir.
eyvallah.
Özellikle üniversitelerde birçok yerlerde falan. Niçin? Şu iktidarın neleri var biliyor musunuz Rıdvan Bey? Hani biraz önce o şey falan saydım üye müye ama üyelerinin dışında 6-7 tane vakfı var partiye yakın. 7-8 tane derneği var. Efendim Türkiye'deki bütün cemaatler var. Devletin kurumları neredeyse bir siyasi partinin arka bahçesi gibi. Neden ya? Mesela milyonlarca emekli var, işsiz var. Bu ülkede sol gelenek bir en önemli şeylerinde bir tanesi TÖP'ler, POL'der, önemli sendikalar. Halen belediyelerimizin çoğu AK Parti'ye oy veren sendikalarla yönetiliyor Rıdvan Bey. Ağzımı açtırmayın ne olursunuz. CHP'yi konuşmak istemiyorum. Onun için hiç kimse cesaret edemezdi.
Evet.
Öyle çok kolay falan değildir Rıdvan Bey. Bunun örneğini mi, bunu merak edenler mi soruyor? 2007 ile 2010 yılındaki Gürsel Tekin ve arkadaşlarının İstanbul İl Başkanlığı'ndaki dönemine herkes bir baksın ne yapmış.